Herkese merhabalar, AYTUR Market'in bu haftaki indirimli gıda ürünlerini hep birlikte inceleyelim. Tamek markasına ait 680 gram ağırındaki közlenmiş biberlerin fiyatları 11 TL. Beşler markasına ait 280 gram ağırındaki piliç kokteyl sosisinin fiyatı 13 TL. 1000 gram ağırındaki barbunya'nın fiyatı 13 TL. Görence markasına ait 1 kilo ağırındaki nohutun fiyatı 23-25 125 gram marneki Dandera ton balığının fiyatı 14 TL. Sinangil markasına ait 500 gram ağırındaki glutensiz unun fiyatı 19 TL. Çiçeğin markasına ait 4 kilogram marneki çamaşır suyunun fiyatı ise 18 TL. Ova'dan marka 1000 gram ağırındaki baldo pirinçin fiyatı 15 TL. 5 litre bingo çamaşır yumuşatışının fiyatı 45 TL. 720 gram kakaolu fındık kremasının fiyatı 23.25 680 gram karışık turşunun fiyatı 6 TL. Burcu marka 200 gram konser konserve yaprak sarmanın fiyatı 9.5 2 kilogram mağaradaki buğday ununun fiyatı 21.50 Yörük oğlundan labla peynirinin fiyatı 7 TL. Çokça marka bezelyenin fiyatı 5.75 ürünler hakkındaki yorumlarınızı lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Torku marka 500 gram mağaradaki helvanın fiyatı 28 TL. 2 litre sirkenin fiyatı 13 TL. Sinangeli marka 1 kilogram mağaradaki tahıllı ekmek ununun fiyatı 15.75 350 gram mağaradaki Mutlu markasına ait makarnaların fiyatları 7.45 Hindistan cevizinin fiyatı 8.50. 500 gram kakaolu mısır gevreğinin fiyatı 12 TL. Dardelen tondan ton balığı da var fiyatı 21.25. Renkliler için 7 kilogram Peros markasına ait deterjanın fiyatı 80 TL. Pul biber de var A101 marketlerde bu hafta ürünün fiyatı 10 TL. Öncü markasına ait 1650 gram biber salçasının fiyatı 47 TL. Asperos kires pas söküsünün fiyatı 16 TL. Bir şah marka 1 litre halindeki yarım yağlı sütün fiyatı 7 TL. Yöremce marka 1 kilogram halindeki yeşil mercimeğin fiyatı 22 TL. Doktor Ötker'den havuçlu kekin fiyatı 25 TL. 1 litre ağırlığındaki asperos sarıgücün fiyatı 17 TL. Tat markasından 680 gram bezelyenin fiyatı 11 TL. Antek fıstıklı puding davaraj yüzüğü marketlerde bu ürünün fiyatı 8 TL. Öncü markasından 830 gram salçanın fiyatı 12.15 15 Orman esintili oda kokusunun fiyatı 10 TL. 25 adet karton bardağın fiyatı 9 TL. Veros'tan renkleri için 7 kilogram marniki toz deterjanın paket fiyatı 70 TL. Pınar marka 200 milim çocuk sütünün fiyatı 5.50. 5 litre halindeki temizlik sıvısının fiyatı 30 TL. Fenish Costa leke çıkartıcının fiyatı 30 TL ürün 1 litre ağırlığında. 2,5 litre halindeki yumuş sıvı deterjanın fiyatı 47 TL. 1 kilo ağırlığındaki Pınar markasına ait yarım yağlı süzme peynirin fiyatı 40 TL. Ünal marka 250 gram eski kaşarın fiyatı 25 TL mutlaka ve sonuna kadar izlemizi tavsiye ediyoruz. Kocatepe markasına ait 100 gram ağırlığındaki Türk kahvesinin fiyatı 17 TL. Mistral markasına ait 1 kilo kaya fiyatı 27 TL. Heinz marka ketçabın fiyatı 8.50. Altades Sarı Kız markasına ait maden suyunun fiyatı 9.25. Ayzur marketlerde 2 litre halindeki Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları 66.50. Dimes marka meyve suyunun fiyatı 8.50. Siyahlar için Yumoş markasına ait sıvı deterjanın fiyatı 47 TL. Yöremce markasından 2,5 kilogram ağırındaki kırmızı mercimeğin fiyatı 50 TL. Öncü markasına ait geri kilo ağırındaki pul biberin fiyatı 24 TL. Tork marka 1 litre ağırlığındaki şalgam suyunun fiyatı 5 TL. 4 kilo ağırlığındaki alo toz deterjanın fiyatı 60 TL. Siz videomuz videomuzu beğenmeyi gerçek kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Altın Başak marka Labdini Kreker Sandviç'in fiyatı 14 TL. Yayla markasından 2 kilogram ağırlığına sahip pilavlık pirincin fiyatı 35.50. Beşlerden dana döner de var Ayüzü marketlerde fiyatı 11 TL. 4 litre halindeki acı çamaşır suyunun fiyatı 22 TL. 2 litre Lipton markasına ait buzlu çayın fiyatı 8 TL. 500 gram halindeki Seyboy siyah zeytinin fiyatı 20 TL. 22 adet Fairy marka bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı 70 TL. Eti markasına ait 500 gram ağırlığındaki yulaf ezmesinin fiyatı 15 TL. 500 gram ağırlığındaki dondurulmuş dana köftelerin fiyatları 47 TL. Marmara birlikten 400 gram siyah zeytinin fiyatı ise 29 TL. Finish markasına ait bulaşık makinesi kokusunun fiyatı 12 TL. 450 milim Domestos marka banyo temizleyicinin fiyatı 26 TL. Bisküvi kremalı karatutlu Halley'in fiyatı 12.50. Bolmix marka 700 gram ağırlıklı çilek reçelinin fiyatı 15 TL. 250 gram ağırlıklı Abdamil 4 bebek devam sütünün fiyatı 67 TL. 1 kilo ağırlıklı Ofça çayının fiyatı 36 TL. İpana markasından diş macunu da var marketlerde bu ürünün fiyatı 20 TL. Doğuş marka 1000 gram varındaki çayın fiyatı 36.50. Piril marka bulaşık deterjanının fiyatı 23 TL. Damla markasına ait 6 adet maden suyunun fiyatı 9.25. Çiçeğin marka 750 milim krem temizleyicinin fiyatı 10 TL. 10 adet 3 katlı kullanı 100 yüz maskesinin fiyatı 4.25. Torko markasına ait 1 litre ağırındaki şalgam suyunun fiyatı 5.15. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi bu ve buna benzer videolar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burcu markasına ait 830 gram ağırındaki salça domatesin fiyatı 12 TL. 400 gram ağırında Marmara Birlik markasına ait siyah zeytinin fiyatı 29 TL. 360 gram marındaki fıstık ezmesinin fiyatı 17.75. Dardelen markasına ait 3 adet konserve ton balığının fiyatı 51.50. 1000 gram marındaki yöremce markasına ait beyaz nohutun fiyatı 23.25. Yayla markasına 2 kilogramlık pilavlık pirinçin fiyatı 35.50. Öncü marka 500 gram pul biberin fiyatı 23.50. Seydoğlu markasından 1 kilogramlık tahinin fiyatı 51.50. Şampiyon marka 250 gram kokoreç 23 TL. Çiçeğin marka 750 milim jel temizleyicinin fiyatı 14 TL. 2 litrelik Vera marka ayçiçek yağlarının fiyatları 64.50. Torku markasından 350 gram dana kangal fermente sucuğun fiyatı 34.50. 1 litrelik bir yağış şekerinin fiyatı 51 TL. Doğadan gizli bahçe 1000 gramlık çayın fiyatı 32 TL. Werner gül kokulu konsantre yumuşatıcının fiyatı 25 TL. 10 kilogramlık alo toz deterjanın fiyatı 99.50 TL. markasına ait 1 kilogramlık triyaki çayın fiyatı 42 TL. Omo markasına ait 5,5 kilogram toz deterjanın fiyatı 70 TL. Finish markasına ait 101 adet bulaşık makinesi tabletinin fiyatı 100 TL. Eoni markasına ait 3 katlı 50'li yetişkin maskesinin fiyatı 20 TL. Yudum markasından 4,5 litre ayçiçek yağının fiyatı 150 TL. 2 kilogram geleneksel buğday ununun fiyatı 20 TL. Videoyu izin herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.